Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle annemin bana yapmış olduğu üçüncü aktivite kitabını gösterdim. Arkadaşlar birincisini e, kanalımın ilk videolarını inerek görebilirsiniz. Hatırlarsınız, ismini orada öğrenmişsiniz. İkincisini çekmeye nasip olmadı. Ben unutmuştum onu çekmeyi. Neyse, hadi o zaman üçüncüsüne başlayalım. Üçüncüsünü unutmadım şükür. Şimdi burada Sevde'nin S, E, V, D, E'si falan var. Sevde yazıyor cırt cırtla harflerle. Bu <laughs> eskilerden kalma çünkü çok zor yapılıyor arkadaşlar bu harfler. Şimdi arkadaşlar şu çocuklar bir gitsin. Burada kapımız var, böyle pencere, penceremiz var. Burada da arkadaşlarım e, şeyimiz var, böyle kapı çakmağımız, kapı merdivenimiz, bir de kapımız var. İlk iki sayfamız yatak odası şeklinde. Hangi bebekle oynayalım arkadaşlar? Ben de bununla oynayalım. Bu bana çok benziyor çünkü. <laughs> Evet, bunun gözleri Eva'dan bu arada. Yapıştırıcıyla yaptık. Diğeri keçeden. Evet, şimdi arkadaşlar. İlk iki sayfamız yatak odası. Bu arada arkadaşlar elbisesini ben yaptım. Şu ikinci sayfadan da e, burada Sevde Moda var. <laughs> Bütün elbiseleri ben yaptım. Burası Sevde Moda. <laughs> Öyle bir dükkan. Evet, şimdi arkadaşlarım bebeğimiz ay, şimdi sabah ol, sabah var. Gece olmuş. Şimdi bebeğimiz kuşuna falan yem versin. Bakın burada kuş var. Ters var. <laughs> Evet, burada bir kuşu var. Kuşla tavşan var bu evde. Evet, burada da e, kızı var arkadaşlar. Kızı, kızının oyuncağı, neden araba <laughs> bilmiyorum. Bir de tavşanı var burada da. Bakın çok tatlı. Evet. Şimdi arkadaşlar. Evet. Şimdi ben bunu, saçı gitti. <laughs> Evet, ben bunu şuradan yatak odasından, ay, giyinme odasından. Evet, evet arkadaşlar, geceliğimizi görüyorsunuz. Belli zaten bu. Gece renklerinden yaptım zaten onu. Geceliğimizi bebeğimize giydiriyoruz. Şöyle saçımda şey yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Gecelik uçtu, bir dakika alayım ben onu. Artık uyuyor. Kızı ve tavşanı da uyuyor. Ve sabah oldu. Bebeğimiz geliyor. Evet, şöyle perdemiz de var arkadaşlar. Arkadaşlar motosikletler çok var. <laughs> Özür dilerim. Şu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Bence bu harika bir sayfa. Şöyle toptan göstereyim isterseniz. Şu şekilde toptan <laughs> böyle arkadaşlar. İlk başta arkadaşlarım. Arkadaşlarım size bir şey diyeceğim. Geceliği buymuş bebeğimizin. <laughs> Özür dilerim.
Evet arkadaşlar, bebeğimiz banyoya ilk geldiğinde tuvalete giriyor. El, sifonu çekmeyi unutmuyor. Ellerini burada yıkıyor. Bakın şurada minik bir aynası var. Şimdi arkadaşlarım burası banyo şeyi. Şimdi banyo yapacağız birazdan arkadaşlar. Şimdi bebeğimiz şekilde cırcırını çıkartalım. Bunu e, şey kirli sepetine atıyoruz arkadaşlarım. Sonra bebeğimizi banyoya koyuyoruz. İstersek e, tavşan da yıkanabilir burada. E, minik o çocuk da yıkanabilir. Lol bebek karakterlerinden. Böyle yıkanıyoruz arkadaşlarım. Banyo bittikten sonra geliyoruz ve brown bornozumuzu alıyoruz. Bornozunu giydi. Bu arkadaşlar bu tarak da benim emeğim. Şimdi saçını tarıyoruz. Tamam, tardık. Şimdi arkadaşlarım şurada çok uğraş isteyen bir saç kurutma makinemiz var. Saçını kurutuyoruz. Evet. Ah! Çıkmıyor. Çıkmıyor. Uzun uğraşlar sonunda çıkarabildim arkadaşlar. Ve burada bir şöyle şeffaf bir alan var. Onu böyle koyuyorum. Ah! Tamam, cırcırlarını kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar bu, geliyoruz şöyle banyo. Bu arada arkadaşlar bunda böyle çok güzel. Bunda da çok emek istiyor banyo perdesi. Gerçekten çok emekli bir şey. Çok zordu bu sayfa. Şimdi arkadaşlar burayı görüyorsunuz umarım. Şimdi şunun bir yüzünü görün bebeğimizden. Şimdi bornozumuz ilk başta bunu böyle şeye koyuyoruz arkadaşlar. Böyle mi yapsak? Böyle mi yapsak? <laughs> Tamam böyle. Evet arkadaşlarım. Deterjanımızı ve bir markanın da ha bu yumuşatıcı, bu da deterjanımız arkadaşlarım. Evet. Şimdi a, çamaşırımız kuruyasıya kadar biz kendimize güzel bir elbise <laughs> alalım. Evet arkadaşlar yorganımız uçmuş bu arada. Şimdi bunu buradan alalım. Şöyle. Güzel bir elbise seçelim. Şu balon elbise dedikleri şeyi alalım arkadaşlarım. Evet. Şimdi bunu böyle ütüleyeceğiz arkadaşlarım. Böyle ütüledik. Şimdi bunu bebek uçtu. Bunu bu şekilde koyuyoruz arkadaşlarım. Sonra şu bebeğimizi alalım. Bornozunu da koyuyoruz ve ütülediği elbisemizi giyiyoruz.
Evet, şu an baloya gidiyor gibi görünüyor zaten. Evet. Şimdi arkadaşlarım, şunu bir şu sayfayı bir atayım. Evet. Şimdi bakın şu şekilde. Bu arada bu kitap bu sehpaya sığmıyor sanırsam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım şuradan gitmesin. Bu da böyle falan filan yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, burada bebeğimiz var. Bir dakika, tavşanımızı ve çocuğu da almayı unuttuk. Bir dakika arkadaşlarım. Evet, kızıyla tavşan da geldi. Şunu şöyle oturtturalım. Bu tavşanımızı da şöyle yuvamıza oturtturalım. Bebeğimiz isterse masadan çiçek koysun. Şimdi burada meyve yiyebilir, çilek. Üzüm yiyebilir. Şimdi benim şöyle oturmam gerek arkadaşlarım. Çünkü çok yemek isteyen bir şey. Şimdi arkadaşlarım, şurada e, tavşanımıza bir havuç çıkaralım. Basit olanla başlayalım. Bugün şöyle bu minik olan tav- tavşanımız. Çünkü üzüm sanırım yemek istemiyor. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlarım, tavşanımız orada yemeğini ye dursun. Biz de şuradan güzel bir sebze çorbası yapalım. Cırt cırtını kapatabilirsem. Buraya geri dönelim. <laughs> Sizi oradan oraya götürüyorum. Evet. Şimdi arkadaşlarım, buradan bir tane alalım. Patates. Yok, patlıcan. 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 Gir be. Havuç. Bu arada havuçtan iki tane var arkadaşım şu an. Havuç. Bir de patatesimiz var. Patatesimiz var. Şimdi bunu buzdolabımızı kapatalım, sonra ötüyor. Evet. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bunu şuraya koyalım. İsterse bebeğimiz böyle yiyebiliyor arkadaşlar. Bulaşığımızı yıkayalım. Evet. Tamam, bu oldu. Bunu gösterdim size. Yemeklerimizi de koyalım şuraya. Evet. Şimdi arkadaşlarım bu arada ezan okunuyor. Bakın. Şunu şu şekilde alalım. Gelin. Bu tavayla her şey yapabiliriz. Bu tavayla ister omlet yapabiliriz. İster de balık yapabiliriz. Bu arada arkadaşlar bu tavada bende iki tane var yedek. Çünkü bu tava çok kayboluyor. Evet.
Tamam. Tavamızı yıkayalım ve bir tane çay yapalım. Ne dersiniz arkadaşlar? Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar çayımızı, bu arada gerçek çay bu, koyuyoruz. Orada olur, o çay burada olurken de şöyle bunu koyalım, fincanımız var. Bu o çay burada olurken de ben de size bunu göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bunun ne olduğunu <laughs> pek emin değilim arkadaşlar. Mercimek e, bir şey de bu. Evet, bakın şu şekilde gösteriyorum. Çok güzel. Gerçek mercimek. Keçeden zeytinyağı. Ve gerçek makarna. Çayımız sanırım oldu. Evet. Koyuyoruz arkadaşlarım çayımızı. Evet. Bunu yıkayalım. Buraya koyalım. Ve bebeğimize bu çayımızı içirelim arkadaşlar. İç bakalım bebek diyecek. Şimdi arkadaşlarım. Neden çok yemek yedik arkadaşlar? Çünkü çok yoğun bir yere gideceğiz. Bu yüzden bir tane pizza, pizza yiyelim. Pizza zaten dünden <laughs> fırındaydı. Onu alalım. Çok, çok güzel görünüyor. Evet. Onu yiyor bebeğimiz. Tamam. Şimdi yedikten sonra kalkıyoruz. Kızını ve tavşanını yatak odasına atıyoruz. Buranın süsü bu bu arada arkadaşlar. Burası yani boş bir şey değil. Şimdi arkadaşlar bir bunlar da gitsin istiyorsanız. İlk başta kıyafetimizi giyelim. Elsa sayfası. Burada da arkadaşlar simlerim var arkadaşlar. Şimdi bebeğimiz Elsa olacak. Evet. Şu an. Evet, Olaf'la tanışacak. Daha doğrusu Olaf'ı yapacak. Sonra Olaf canlanacak. Böyle. Sonra burada güzel böyle sarayımız var. İsterse saraya girebilirler. Öyle daha çok oyun oynayabilirler. Herhangi bir şeyler olabilir. Bakın şöyle resimlerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım bir normal kılık <laughs> olsun arkadaşlarım. Şimdi Sihirli Orman'a gidiyoruz. Gelin. <laughs> Evet, çok eğlenceli. Evet. Şimdi arkadaşlar sihirli ormanımız uçmuş arkadaşlar. Alıyorum. Şimdi bu, bu, burada ormandaki e, tatlış çocuklar o şey, şey oynuyormuş. E, saklambaç oynuyormuş. O zaman biz de onlara katılalım. Şimdi bir tane e, elbisemizi alacağım. Bir dakika, bir elbise alıp geleyim ben arkadaşlar. <laughs> Evet, burada görüyorsunuz arkadaşlar.
Bu arada bu sayfada böyle karışık oynayabileceğimiz için dikişsiz arkadaşlar. Şimdi bebek alalım. Bebeğimizi alalım. Ben bu sefer bu bebeği kullanmak istiyorum arkadaşlar. Yeşil gözlü tatlışımızı. Ben ona bir tane e, saçını koymak istiyorum bakın. Elsa'nın saçını yapalım mı arkadaşlar? Evet, Elsa kalsın. Elsa çok güzel çünkü. Evet, Elsa'nın saçı. Görüyorsunuz. Çok güzel. Şimdi bu bebek böyle. Evet. Şimdi arkadaşlar ben o, evet. Bu burada saklanmış, bu burada saklanmış. Evet. Um, böyle bir tane koala var. Bebeğimiz koalayı buldu. Şöyle göstereyim. Böyle bunun nasıl bir keçi olduğunu bilmiyorum. Bu keçi mi hatta onu bilmiyorum. Bilmiyorum yani bunun nasıl bir yapı. Burada böyle gri bir keçi. Burada da oynar geldi. Yani çok tatlı bir koalamız var. Öyle böyle. Evet. Sonra arkadaşlarım böyle burada burada saklanmış, kılık değiştirmiş. Ee, bu şeyimizi de burada bulduk. Bakın şu şekilde burada evalı boynuzları var arkadaşlar.
Rengi iyi değil mi?
Evet, rengi. Bu, burada e, böyle bu burnu var. Burada da böyle gözleri var arkadaşlar ve ten renk, ten renginden yapılmış bir keçi. Sonra burada böyle çiçeğin arkasından bulduk bunu da. <laughs> Şöyle gözleri buraya aslan. <laughs> Evet arkadaşlar. Böyle kuyruğunda minnoş bir şey var. Evet, burada yelesi var aslanımızın. Oynar gözleri ve büyü müdür bu bilmiyorum arkadaşlarım. Neyse, şimdi biz büyü yapıyoruz. Bir tanesini bulamadık. Büyü yapıyoruz. Ve bir çiçekten şöyle görüyorsunuz perimiz çıkıyor. Böyle gülüyor, yeşil geldi, yeşil geldi. Bu da parmak kuklası olabilir arkadaşlar. Olaf da parmak kuklasıydı. Böyle. Belki onu da alayım. Böyle oynayabilirler. Evet, çok güzel arkadaş olabilirler. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.